Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox iki kasa oyunun diğer bölümünü çekeceğim. Ee, videoya başlamadan önce e, birazcık şey yapayım dedim. Enerji toplayayım dedim. Amacım arkadaşlar rebirth atmak. Ha, arkadaşlar bu arada lütfen yorumlarda belirtin. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız. Yoksa arkadaşlar hani oyunun sesini açayım mı yoksa yani müzik falan mı koyayım? Ne yapacağımı bilemiyorum. Ve arkadaşlar ben ne yazık ki Robux satıramadığım için bana Robux'suz kıyafetler önerir misiniz? İsmini bana verin, ben aratırım. Bayağı bir güçlenmek istiyorum. Ve çok güzel kıyafetlerim olsun istiyorum. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kardeşim de geleceği için onu vagona çekmek istiyorum. Vagona çekmek için önce kendimi güçlendirmem gerekiyor. Yani vagonun ta seviyesine gidene kadar. Bayağı bir güçlendim şu an. sekiz oldu. Bu enerjiyle bine tamamlayamam ama yoksa tamamlar mıyım? Yok, tamamlayamam. Ama bir K olmak üzereyiz. Az kaldı. Olsun, bence o yeterince büyük. Yine ben bu ortaya bir çekmek istiyorum. Burada böyle bir, bir buçuk, bir buçuk, iki K'ya kadar falan ben burada arkadaşlar video haricinde de kalırım. Çünkü yani diğer haritaları da geçer geçmez direkt ben çekmek istiyorum. Mesela farm haritasına gitmeden önce dört K güç yapacağım ki hepsini çekebileyim. Tamam, şu anlık kolay. Arkadaşlar petleri test ettim. Ee, petsiz bir tane tavuk taşıdım. beş K verdi. Petle beraber taşıdım. Yani şu gördüğünüz iki petle beraber taşıdım. iki K iki K pardon beş K nokta şey verdi. Ne oluyor be? beş K nokta sıfır yedi verdi. Yani yetmişlik bir tane daha veriyor. Çok da bir işe yaramıyormuş. İyi. O zaman ben şuradan bir hemen bir K alayım da diğer haritaya geçeyim. Okey. Tamam. bir K olduk. Güzel. Bu beş çalışma diyor. Hepsi mi beş çalışma? Bu biraz fazla enerji götürüyormuş. altı nokta. Hepsi enerji götürüyor açıkçası. Bu arada arkadaşlar kaç K'da rebirth atıyorduk? Bilenleriniz var mı? Hemen şunu bakalım çekebiliyor muyuz? Çektik. Çok da kolaydı. En sevdiğim yer internet kafe.
Bunlar kolay, tamam. Bunlarla birlikte çekebiliyor muyum? Evet. Şunlarla birlikte. Evet. Ve bunlarla birlikte. Evet. Bir dahakine şu en sondakinden iki tane daha almaya deneyeceğim. Ama burası direkt yüz K veriyor. Burası daha iyi. Mesela arkadaşlar ben video haricinde dört K olacağım. Ve direkt ben şu farm haritasına geçeceğiz. Şu üçten gözüken. Farm haritasına geçeceğim ki adı neydi? Daha hızlı kasılabileyim. Sanırım diğer videoda oradaydım diye hatırlıyorum. üç tane bundan yok. Basketboldan iki tane, bir tane alabiliyoruz. Yok. Ben basketbol bırakayım yoksa çekemeyeceğiz. Neden arkadaşlar böyle çekiyorsun ya direkt ben onların üç tane çekebilirsin derseniz bunlardan çok daha toplu enerji alabiliyorum. Size de böyle öneririm. Minecraft çekeyim mi yani arkadaşlar, beğendiniz mi? Çok da bir görüntülenmemiş çünkü. Her gün bakıyorum. Bir tane kız dört tanecik idol mu ne videosu atmış. Adı neydi? kırk dokuz abonesi var. O kadar günde saatlerce uğraşıyorum. Ama yok. Kimse izlemiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapsak? Biz de mi idola falan başlasak? De onlar bana göre değil ya. İzlenme için tarzımı değiştiremem. Ben bunları seviyorum. Ayakkabılar ayağımın içine girmiş. Ayakkabılar ayağımı giyiyor. Bayağı büyüdüm. Bakalım bunu çekebiliyor muyuz? Çekemiyoruz. Evet arkadaşlar. bir nokta yirmi altı K olursanız benim gibi çekebilirsiniz. Ben üçünü de çekmek istiyorum. O yüzden bir daha spor yapacağım. Koş koş koş. Kocaman olmuşuz baksanıza. Hemen yine spor yapıyorum. Şimdi ha, şu tüm haritayı çekmeye başlayalım. Şey yapacağım. Şu parmaklarımı kıpırdatayım bir. Ne yapacaktım ki? Unuttum. Neyse sıkıntı yok. Birazdan da videonun sonuna gelirim zaten. Kısa olsun. Bakalım bu sefer sonuna kadar çekebiliyor muyum? Sesim biraz az geliyor. İyi neyse sıkıntı yok. Hı, tamam bakın bu sefer tamamını ancak anca çekiyoruz yani.
Hadi herkes sofraya. Mahmut, Ebeş.
İyi arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
Ebeş, Mahmut.